Merhabalar herkese arkadaşlar. Bir AVM maçıyla hepinize merhabalar. AVM'mizi bulduk drop'umuzdan. Drop bize hayırlı geldi. 3 seviye kask, 3 seviye zırh. Müküz yani böyle. O yüzden arkadaşlar şu an benim rahatımı çok şeyin bozabileceğini düşünmemekteyim. Bu ne kulüp maskesini ne yapayım oğlum, bende AVM var. Allah çok tatlı. Çok tatlı. Karşıya da ananı dürbün yok. <laughs> Karşıya da dikizleriz öyle. Adam vuruyormuşum AVM'yle. Ama altıma ettim AVM çıktı. Zaten AVM çıkacağını biliyordum gerçi ama.
Abi yanında jip var.
Bu jip mi A200?
Hayır.
Ha jip varmış. <laughs> Bu jip mi A200'süz? Yanında bugün Meriç de var. Sen çok konuşma, benim moralim bozuyor.
Sorun ne ölüyorum. Abi yukarı çıksana.
Ha, çayın. İyi. Merhabalar. Evet, nerede şimdi bunlar? Şimdi ben aslında bununla daha güzel oynuyorum biliyor musun?
Bak bir. Baksana. Buggy'e gitsene.
Ya oğlum ne yapayım ben buggy'yi ya? Beklesem. Bir sessiz ol, ses kasamıyorum ya.
Adam jip almış. Sen hala.
3 seviye zırh, 3 seviye kask, güzel bir maç. Lazım olmayanların hepsini atacağım şimdi. Tamam bunları kullanırız, bunu da atacağım. 7 556 mermiye ihtiyacımız var mı? Yok. Tamam şu magnumu atmayacağım. Tamam 300 kağıtsız hocam. İyiyiz. Şimdi bizi bir tararlarsa yalnız benim AVM boşa gider. Senin kafanın ağzına sıçayım.
Beyin soğanının içine dörtletip atladı. Oy! 2 asist birden iyi oldu tabii bizim için. Anam bombalar. Bombalar hiç güzel değil biliyorum. 7.62 alırım. Şunu alayım mı? Oha. Neye döndüm lan ben? M416. Vazgeçemem. 556'lara gömül. Ondan beni satmayın. Alo. Tamam. M416'ya bayıldım biliyor musunuz? Tamamdır lootumuz. Şimdi. Şu M416 ile spreyimiz de var. Keskin nişancımız da var. İyiyim ya. La hadi ya. Başım döndü. Senin tipini. Oğlum hayırdır hadi ya.
Abi bu oyunda silah kostümü var mı?
Hı. Sence?
Var.
Hı. 556 bende dünya kadar var ama 30-72 var. Oğlum iki kişi yazık adamları ne sprey attık ya. Yazık oldu yazık. Neyse nazar değil. <laughs> Oğlum. Sıçtın adamın ağzına şerefsiz. Adamın hayatı kaydı ya yazık. Adam abi beni ezmedi ya. Yalvardı ya. Senin kafan.
Adamın hayatı kaydı.
Ama harbi diyorum ki kaydı. Oğlum beni al lan. Hii! Allah'ın da vallahi.
Lan onun için nasıl içeriye basmazsın be.
Can için basıyorum. Oyunu bilmeyeyim. Bak can artıyor öyle olunca. Bu da PUBG oynuyorum diyor ya.
Biliyorum da çok az canım.
Olsun hocam beni kurtarıyor biliyor musun sen onu? Hocam beni en zor zamanda kurtarıyor.
Aa, arabadayım.
Gerçekten vizyonsuz gibi motora mı bineceğiz? Senin kafa onunla öl de ben sana bin.
Hı.
Kurban bayramlarını kutluyorum. <laughs> Ana bizim biri atladı herhalde. Yok hayır. 3 kişi tam 4 kişi ilerliyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. <laughs> Önde motorumuz, arkada squad timimiz. Allah spreyle artık adamları.
Lan adam.
Adam görürsen söylemeyeceğim. Bak sende keskin bir göz var. Bakayım ben etrafa. Oğlum biraz yavaş götüm acıyor.
Buradan adam çıkarsa altıma ederim ben. Bir de ben de AVM'yi görünce ekstra bana saldırıyorlar. Allahu Ekber. Baba.
Baba.
Ya çok ses çıkartıyorsun. Ses kasamıyorum diyorum. El vicdan ya. Nerede vurdu şimdi bu? Ben bunu AVM ile vurursam güzel olur tabii ki. Niye kötü olur? Tabii şimdiye kadarki tecrübeyle. Evet, ağzımıza sıçradılar. Anam gördüm. Ağzına sıçtı. Lan yedin anasını satayım. Ne yapayım? Sprey atacağım. Ben spreyimin ağzına sıçayım. AVM yiyecek. Ya abi. Oha. Ya oha yani. Bomba. Hii. Yazık oldu.
Ya.
Abi kim niye çaldın ya?
Bomba çaldı.
Yok hayır adam. Bomba mı düştü onun? O ben evin içine gireceğim. Yemedi. Anam sprey de atıyor. Maşallah. Spreylerimiz de meşhur. Tabii.
Ya sen kili bırakmıyorlar.
Evet ya. Bu adam kendiliğinden mi öldü yoksa bir takım arkadaşı? Kar 98'in mi var senin? İçeride adam yatıyordu, onu gördün mü? O bizim arkadaşımmış. Altıma bir an cortlatma yaşadım diyebilirim.
Neden?
Neden diye bir daha sorma ne olur ya valla.
Ya çünkü pusu atıyor. Abi bana bir kere pompalı bana şey yapmıştı. Victor bana pusu attı.
Tamam. Ay ne fightlar var be.
AVM kilini çaldılar.
Tamam. Giriyordu.
Araba ha orayı işaretlesene.
Ben oraya gideceğim yalnız. Abi korku yok ya. Vallahi ama korkacağız biraz.
Lan scout team düşünsenize.
Ona ne oldu?
Orada adam var. AVM ile baksın. Lan sabunun üstünde adam. Orada değil. Lan Orada bir yerde adam vardı.
Ben de hissettim öyle bir şey.
Yattı yattı yere yattı.
Biliyorum. Çok sapık bir görüntü. Yapacak bir şey. Millet Muhsin buluyor. Ya vallahi tüküreceğim ya. Abi benim o daha demin attığım AVM sıkışlar nasıl gitmedi o adama ya? Ne güzel kill olurdu, video çıkardı ya. Neyse ben elime sprey alayım da 556. Ya bu da sekiyor ya. Bunun sekmemesi için aslında şey lazım ama benim bunun modifiyeleri yok bende. Buradan belki bulurum. Yok. Bu artık şeylerden çıkıyor. Normalde çıkıyor. Güzel bir silah değil ki. Yazık çocuk ona seviniyor. <laughs> Aç bırakmışlar lan o çocuğu.
Ne?
Özür dilerim. Geçebilirsiniz. 7.62 bende hala neden duruyor ya? Şu 7.62'lerden bıktım abi. Kaldır şöyle olmasını şunu. Şu var en zor zamanda yardımcı olur bunlar. 50.000 tane alırım gerekirse. Şu aşağıdaki 7 556'ları alacağım bu arada.
Abi ben PUBG'nin neresi yüklersem beraber oynayabilir miyiz?
Farklı ne state farklı, o farklı Allah'ını seversen biraz IQ, AQ ya.
Aynı değil mi?
Bak bir yerden sesler geliyor. Ben sus ya. Adam mı? Değil. Pis ayak sesleri duyuyorum. Lan beni niye bırakıyorsunuz? Orada bak arabayla giden biri vardı ya, eminim. Ama hala Uzi ile duruyor adam. Bu noob olan adamdır. Gerçi noob olan dediğim adam 350 seviye. <laughs> İşte gibi herhalde bunlar PUBG oynuyor. Ama ben 73 seviye. Allah belanızı.
Adam görürsen. Bak ben düşersem beni kaldırmazlardı.
Neden?
Sence abicim? Anladın mı? Ama bak birileri çok pis sıktı ya. Adam içeride zannettim. Victor pusu yemeyiz ama. Bu oyuna Victor inşallah gelmez. Victor gelirse oyun tadı kaçar.
Neden?
İşte kaçar. Bu oyun gerçeksi bu oyun. Burada adam var ya.
Burada jip durmadı mı?
Yok o ileride durdu ya. Ne alaka? Ama buraya da gelmiş oldu. Bak bence şu ilerideki yerlere gitti onlar. Ne oldu?
Jip.
Gerçekten bunu dedin mi bana? O jip o jip değil.
Tamam.
Bizim o jipi bulup nerede olabileceğini kıyaslamamız lazım adamın.
Abi ölürsen seni kaldırmazlarsa
Bam. Aha. Ya ben seni görsem ağzına tüküreceğim de.
göremiyorsun değil mi?
Nasıl vereyim? Adamın sesi uzaktan geliyor. 8x'im yok ki. Bak buranın arkasında var.
Şurada mı?
Abi sizin elinde sonuna geleceksin.
Alan geldi.
Alana bak.
Gösteriyor ya. Bak şurada minicik.
Bunun adam olduğunu düşünür mü?
Abi adam o.
Ya nasıl adam olur?
Adam gösterdi az önce. Adam o adam.
Abim o adam değil.
Adam bak. Tamam ölürsen de ben çıkıyorum. Abi orada adam var. Şurada alan.
Abi bak altıma edeceğim.
Orada adam var. Bak oraya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Oraya bak vurma.
Vallahi adam değil ya.
Adam oradan çıkıp seni öldürürse
Tamam ben de tepeye çıkıyorum. Tepeden vurayım.
şurada. Adam kaçtı, senin yanına gelecek. Seni öldürecek. Sonra boşuna küfür edeceksin adam. Ya burada bir yerde kaç.
Ya bekle lan.
Neymiş adam? Yaş. Bakın.
Ya bu adam mı ya?
Orada adam vardı ama kaçtı. Az önce gösteriyordu canım. Kaçtılar ki.
Yoktu orada adam.
İnşallah. Çıksın öldürsün seni.
Beddua etme.
Adam orada.
Ama adam orada değil, ben de buna adım kadar eminim.
Ama oradaysa adam arabayla gidiyor.
Geldim lan geldim. Hadi abi 400 kat geliyor. Ama ben... Aha, hadi abi sprey. Sprey atacağız. Mermimiz de var.
Adam arkanızda kaldı.
Tam boş ver silahını, gelir o abi. Şuraya baksan. Buradan eğer gazı ölürse bana bilgi ver.
Öldü.
Yok oğlum onlar gazı ölür. Abi orada ölüyor ya o herifler. Abi biz niye oraya gidiyoruz? Al anasını satayım. Al.
Gördün.
Ya abi cover almamız lazım. Bizim biri indi herhalde. Yok hala 4 kişiyiz tamam. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Adam oradalar değil mi?
Tamam bekle oğlum ya. Sakin ol.
Canımı doldurmam lazım abi. Adamların silahlarını.
O adamı ben görürsem ağzına tüküreceğim de.
Abi ben satayım burada kullanma. Noskop mu atacaksın adama? Şimdi Allah.
Hep. Abi buradan da darlıyorlar.
Hangisine bakacaksınız?
Hangisine bakalım?
Lan şunlara da Allah'sana.
Aha. Gördüm. Göster lan o kafanı. Göster onu. Ya göster onu. Adamda bu arada drop olduğunu biliyorsun değil mi adam?
<gasps> Tamam, birini indirdim orada. Abi adamlar burada.
Abi onun arkadaşı olduğunu biliyorsun değil mi? Ha?
Evet de biz.
Şurada. Şurada, şurada, şurada. Kaçtı, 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 kaçtı.
Tamam sen onu boş ver, bekle. Hop gördüm gördüm.
O, abi sen
Çok pis gösteriyor. Dur dur dur. Dur dur, ben bunu öldürürüm. Gördün değil mi adamın kafasını? Headshot. Yedi. <gasps>
kaldıracak.
Aha. Gördüm seni beyefendi.
Ulan herkes de bize geldi lan.
Sakin olun beyefendi. Takımı bitiririm işte böyle.
AVM ile bitirdim. Arkadaş git git M4 ama.
Gideyim mi ben buraya? Hii.
Şuralarda, şuralarda.
Bekle, ben buraya yatacağım.
Abi adamlar arkaya doğru.
Tamam abim.
Arkalarda adam var.
Öleceğim.
Gitsene abi. Oradan baksana şuradan. İşte bak.
Öldüm.
Çık ya, bir şey olmaz. Korkarsan ölürsün.
Öldüm. Oğlum beni koruyun.
Oradalar, oradalar, oradalar. Baksana bir oradan. Oradan bak bir.
Sen
Yok.
göster be, göster be, göster. Lan göster.
Dur.
Ya son bir şerefsiz. Ananı. Şimdi ben pushlamayacak ama. Umarım pushlamaz. İndirdik mi lan onu? Win geliyor. Harbi harbi. İlk yardım kiti.
Oh.
Seviye 3 çanta. Dur bekle, ben şuraya gideceğim. Bu adamda magnum mermisi olabilir. Ne oldu?
Yok, tam orada adam yok. Orada adam yok. Görürüz bunlar.
<laughs> Bu kadar abi. Ha, win alacağım diyorsunuz ya. Win almak bu abi. Şu ya win almak. Win almak bu. Bu ya win almak. Aa, böyle AVM vuruşu yapacaksın. Yemin ediyorum ki başka bir şey yok. Win almak bu. Ve bunu yapacaksın. Bu kadar basit. Hadi bay bay, dünkü videonun hakkı buydu. Yarım saat maç.